Ya la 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 la.
Abi bir tane link atmışlar. Ben buna tıklayayım mı ya acaba?
Oyun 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 şeyi mi? Oyun şeyi mi?
Demo mu yazıyor?
Oyun demosu mu?
Mısınız diye bir...
Tıkla tıkla.
Komik mi amına koyduğum, komik mi?
One man, one man, one man. Var.
Kim?
Bizim YouTube kanalını kaptıran çocuk.
Yalnız Volkan abimle düzgün konuşur musun? Adam burada.
Mitrandir mi o? Mitrandir hoş geldin be Bitom. Yok, kanalı benim yüzümden kaptırdı ya. Benim tahmin ettiğim şeyse.
Be, evet evet benim de tahmin ettiğim muhabbet yüksek.
Evet. Bence de tahmin ettik ya.
Bence oydu.
Evet abi.
Evet.
Ya bir tane oyun geldi.
Abi.
Evet.
Dedi ki oyunumuzu tanıtır mısınız?
Evet abi yok. Anlat.
Yo yo yo.
Anlatacağım ya, ne var bunda? Niye siktir ediyorsun? Anlamadım ki.
Yani, Bence boş ver.
Ne var? Niye?
Yani konuşmayalım üstüne bu muhabbetin şey olarak.
Niye?
Ne alaka be?
Vallahi anlamadım niye?
Neyse, okey.
Ha neden yani?
Şimdi
İsim vermeden konuşacaksa okey.
Ya bir tane oyun geldi işte, dedi bizim oyunu dedi tanıtır mısınız? Daha çıkmadı işte, alfadayız falan filan. Ben de dedim ki oha bu oyun yani wow. Çünkü hani ilkini de çok beğenmiştim. Oynamıştım vaktinde. Devamının geleceğini bile bilmiyordum.
Ee, sorayım, mı?
Sonra döndüm baktım falan Yabancı. Döndüm baktım falan trailerına.
Hı,
Dedim oha çok iyi falan. Biz size demoyu oynayacağız işte fiyatta anlaştık falan filan vesaire. Ondan sonra demo geldi. Etsu dedi ki abi dedi bir tık scam gibi duruyor. E dedim e-mail uzantısı.
Abim Ya işte okumuş.
E-mail uzantısı doğru mu? Dedi ki doğru. Ama bir tık scam gibi geliyor dediğinde Etsu zaten heriflerle bir haftadır falan konuşuyordu. Pazarlık yapıyordu. Sonra bunlar şeyi gönderdiler. Ee, demo dosyasını gönderdiler. Ee, ama bir türlü sözleşmeyi göndermiyorlar.
Hmm.
Etsu da dedi ki abi dedi acaba dedi scam mi?
Acaba.
Çünkü her gün cevap veriyorlardı. Bugün cevap vermiyorlar dedi.
Yaktın Volkan abimi, yaktın.
Ben de dedim ki Ben ne yakacağım amına koyayım.
yaktın adam, yaktın.
Ben de dedim ki sen daha iyi bilirsin dedim. Konuşan sensin adamlarla. Yani bilmiyorum dosya sende mi dedim. Dosya bende dedi. Dedim ki yani hani üstünde çok bir şey olmayan bir makineden aç dedim, ne olacak amına koyayım. Abi dedi F X bilmem ne hatası veriyor.
Advanced F X D L L hatası.
Dedim ki her şeyi sil.
Tabii ya.
Tabii ya.
Dedim ki Dedim ki sen dedim sen dedim yüzde app data yüzdeyi sileceksin dedim ya.
Sistem otuz ikiyi sil kardeşim.
Başka türlü bundan kurtulamayız yani bu. Dedi abi dedim yapacak bir şey yok baba.
Kardeşim sil.
Şimdi Etsu derin formatta o zaman.
derin formu, derin de derin.
Ertesi gün Ertesi gün oturuyorum burada. Tamam mı? Hala birinci Kim
Etsu yazdı. Etsu yazdı böyle oldu değil mi diyor chatte.
E böyle oldu.
Tamam.
Böyle oldu. Gel anlat.
Ya ben bir şey sil demedim de Etsu şey dedi. Abi dedi galiba sikildik. Ya dedim yani o makinede pek bir şey yok. Sikilsek ne olacak falan. Ertesi gün bir baktım Elon Musk kanalda amına koyayım. Anlatabiliyor muyum?
Ma.
<laughs> Hi, I'm Elon Musk. Öyle yazık oldu.
Ah be Volkan abim be. Ah be Volkan abim be.
Keşke sanal makineye kursaydık ya. O zaman ne demiştin de. Gerçi yine mail hesabına girecek falan. Yine zorlardı da. Bilmiyorum.
Yo şey yapardı, bir tane cloud'dan atardı.
Yani sanal makineyi belki halledebilirdi.
Ya böyle bir şeyle hiç karşılaşmadık ki.
Gerçi o da var.
Ama daha basit şeylerden yiyenler de olmuş bunu.
Nereden?
P D F atmışlar mesela. P D F ne amına koyayım?
Bak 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 ben dedim açmayalım diye diyor.
Oha, P D F'ten nasıl eklemişler ya?
Bak ben dedim açmayalım diye diyor. Volkan abim aç aç diyormuşsun abi.
Yalan söylüyor.
Aa Volkan abim.
Yalan söylüyor.
Ee, Volkan abim.
Su yalancı oldu.
Ben ona dedim ki, ben ona yalan söylüyor.
Volkan abim yalan söylemez.
Ben ona dedim ki yalan kardeşim bu. Ben ona dedim ki sen dedim bu e-mail uzantısı dedim legit mi?
Söylemez.
Abi diyor legit yani. Şirketle aynı isim. Dedim emin misin Etsu? Abi bu diyor ben diyor.
Demek ki şirkete eklemişler.
Şirketi de eklemiş pezevenkler. Bizlik bir şey yok yani, anladın mı? Oğlum diyorum şirketle aynı uzantı mı? Giriyoruz uzantıya. Evet, şirketin resmi sayfası. Adamlar şirketi ekleyip bize öyle gelmişler. Biz bunu nasıl tahmin edelim?
Aç aç ekran ver dedim bir şey olmaz dedim.
Ben dedim ki ona sen dedim tıklamadan önce dedim onu dedim bir Norton antivirüsten geçir kardeşim dedim.
<laughs>
<laughs> Onu dedim sen bir dedim Norton abi diyor C P U ısındı amına koyayım.
Yakmışsın adamı, yakmışsın adamı.
Norton'u sildim. Kardeşim dedim. Biz dedim şirket olarak o kadar güvenliğe yatırım yaptık. Bak Norton satın almışız şirkete. Bu güvenliğe yatırım siber siber güvenliktir bu.
Üf.
Abi diyor ben diyor Kaspersky'ni daha çok seviyorum. Dedim yani Etsu Kaspersky Askersky bir şeyle dedim idare edeceksin.
Allah'ım.
Elimizde dedim bu var. Neyse bana cevap veriyor.
Gülemiyorum, sikecekler şimdi beni.
Bana cevap veriyor. Dedim Etsu sen dedim patrona cevap vermek yanlış. Doğru diyorsun abi dedi.
Aa.
Ya böyle oldu bu gerçek yani bunların hepsi. Doğru diyorsun abi dedi. Ondan sonra biz oturduk Etsu'yla karşı karşıya.
Eee,
Bas dedim. Click, click the button dedim ya. Click the button. Bastı. Abi dedi bu çalışmıyor.
Sil.
Dedim ki hatayı dedim internetten sen bir ara.
Şu, cü- şu cümle doğruydu.
Ya Allah'ım.
<laughs> Dedim sen o hatayı bir internetten dedim mi? Onu dedim.
Onu çöz. <laughs> Bir çöz onu bir.
Onu çöz. Bunu çöz. Beni öyle ara dedim.
Telefonu kapattım. Elon Musk aradı zaten.
Elon Musk.
Tabii.
Yakmışsın adamın bilgisayarını, yakmışsın Jahrein. Ah be abi, ah be abi.
Hemen <laughs> evet, Johnson abim, görüşürüz abim, versene bir ayımı.
<laughs> Volkan abi anlık.
Harbi kapandıktan sonra telefon kapandı. Etsu'nun eşkali böyle baktı bak.
Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs> Orospu çocuğu.
Anlık Volkan abim ya.
Telefonu kapattım. Görüşürüz abi.
Anlık Volkan abim ya.
Saniyesinde değil mi?
Ah be Volkan abim. Ah. İşte abi sözü dinlemek bazı yerde de gerek.
Etsu?
Ha geldi.
Aa geldi. Geldi canım abim geldi.
Esto hoş geldin.
Abim.
N T dediğimiz ya.
Al
Ne yapıyorsun Etsu?
Ne oluyor demirci? Metin iki demirci kasıyor bunu. Ne oluyor?
Alo.
Alo.
Sesin gelmiyor.
Şu an geliyor mu?
Alo.
Alo.
Evet.
Misali iki.
Alo.
Oğlum niye sen bizim şirketimizin gizli bilgilerini sızdırıyorsun lan? Milletin tabii şir- şirketimizden alışveriş yapan insanların kredi kartları sızdırıldı lan senin yüzünden.
Ha, öyle mi? Öyle mi olmuş? <chuckles> Tabii ya. Ha. Allah Allah.
Dalayarak. Ne yapıyorsun sen? Ne biçim iş yapıyorsun? Ayıp be.
Tabii. Tabii.
Bizim şirketimizden, bizim şirketimizden zurna dürüm sipariş veren insanların don renklerinin lastiği ortaya çıkmış be.
Tabii ya.
Hayvan herif. Ben konuştum arkadaşlar zaten Etsu'yla. Çok üzgün. Ee, diyor ki
Vallahi
Evet Volkan abi, bu konu hakkında demek istediğim bir şey yok mu abi? Canım abi.
Kardeşim ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
uh, this is our internal issue, Mister Mister Etsu, Mister Etsu. You can't give any statements about this issue. Uh, the C E O of Rockets and Jahrein Media has spoken. Um, we apologize uh, for our teammates' mistakes. Um, uh, um, <laughs>
Evet.
uh, fuck you Elon Musk.
Ee, tabii ya. Sıkışınca. Ee, burada Volkan abi hakkı dedin sabahleyin. Unuttum zannetme Jahrein.
Yok lan, ben Volkan'a hiçbir şey demedim ya. Demedim yani. Ben
Ne ne dedi? Ben o sıra yoktum dünyada.
ben hiçbir şey demedim ya. Hatta Volkan dedi benim dedi bir tık dedi bu konuda biraz şeyim vardı. Dedim oğlum bırak bu işleri dedim ya. Ben dedim akşam dedim.
<laughs>
Akşam dedim Koko'ya geliyor musun?
Tabii, tabii.
Gittik bir kokoreç yedik. Hop göbekler fora.
<laughs> Ya bu adam ne ya bu adam?
Allah'ım.
Save dön klan ekranından isyan et.
Doğru. Çok doğru bu.
Hmm.
Oyun çok iyiydi ya.
<laughs> Oy çok iyi ya diyor ya bir de.
Sponsorluğu aldığımız oyun mu?
Grafikler nasıl?
Tabii tabii.
Esoy nasıldı?
Güzel dedim ya oğlum, duymadın mı?
Ha, pardon, oraya kaçırdım, kusura bakma.
Rüya gibiydi ya. O sponsorluk olsa tam benlik oyundu aslında. O yüzden ben çok gaza geldim. Etsu biliyor.
<chuckles> O yüzden yüklendin değil mi?
Arkadaşlar.
<chuckles> Aç aç ekran ver.
Etsu, Etsu, Etsu biliyor.
<chuckles> Aç aç bir şey olmaz.
<laughs> Ben öyle bir şey demedim.
<chuckles>
Ben öyle bir şey demedim. Abi dedi bunlar dedi çok iyi para verdiler dedi Etsu. Dedi ki benim bedelli parası çıkacak. Ne olur bu iş olsun dedi. Ben dedim ki aç o zaman oğlum ne olacak dedim. Ama dedim sikem olabilir bak son anda uyardım.
<laughs> Aynen.
Dedim ki bak bu sikem olabilir Etsu. Dikkatli ol.
Ama çok profesyonel yani, takdir etmek lazım.
Evet, şirket mailiyle aynı olup nasıl becermişler acaba?
Bir de orospu çocuğu fiyat konusunda şey de yapıyor. Pazarlık sünnettendir diye. <laughs>
<laughs> Hiç güleceğim yoktu ya.
En son şey dedi tamam fiyat uygun falan yaptı böyle.
Okay diyor, we can sign the deal diyor.
<laughs> Anlaşma imzalayacağız zaten. Vay amına koyayım be.
Tabii ya.
<laughs> Neyse tecrübe oldu.
Tabii ya. E bundan sonra ne olacak?
Yani tecrübe vardı zaten de.
İşte açmayacaktın o zaman yani ısrar edip.
Aa, ısrar edip.
Ya işte bir tane bir tane abim var. <chuckles>
Konuşmalarımız var.
Evet, aynı evde vardı odada.
S S'ini gösteririm.
Ben de vardım.
S S'ini gösteririm. S S'ini gösteririm. Konuşmalarımız var.
Evet.
Bak okuyorum. Bir saniye şimdi okuyacağım WhatsApp'tan.
<laughs>
Keşke sanal makine kuralım biraz diretseydim ya.
Ya yok sana bak.
Ah ulan ah.
Hayır, işin şeyi şu. Yani sadece o hesap. Başka hiçbir şey yok. Olayın garipliği orada zaten.
Bir de adamın kaç yıllık hesabı ya. Hey, hey.
Aa, onu geri alırız ha.
Nasıl alacağız?
Google'la konuşsak işte.
Aa, gitti mi o?
Hayır işte şimdi
Gitti gitti.
Yok ki.
öyle bir sistem yapmışlar ki nasıl çalışıyor biliyor musun? Maili yani bende bak numara doğrulama var.
Oha amına koyayım o ne?
Authenticator var. Yani olabilecek bütün güvenlik önlemleri var.
Adamlar niye uçuyor ya?
Öyle amına koyayım. <laughs> Atlar uçuyor.
Bu ne oğlum?
Nasıl bir güçle atıyorlar bunu?
Akiles.
Bak bak.
<chuckles> <laughs>
<laughs> Bu ne oğlum, attı bak.
Çok iyi ya. Vur.
Duvara mıhlıyorum ya.
Harbi amına koyayım. Ne bu mızrak ya?
Çivi çakıcı amına koyayım.
Hallederiz onu Etsu.
Ya halletmelik bir şey yok abi. Kalmadı halletmelik bir şey zaten de.
Ne, açabildin mi?
Hayır açamadım.
Daha açılmadı belki.
Şimdi şöyle. Ne olmuş biliyor musun? Ben sabah uyanıktım. Ama bilgisayar başında değildim yani. Ki dört tane mail var. Bu normal bir hackleme, hani bilgisayara sızma gibi bir şey değil yani. Default mailde hangisi tanımlıysa onu erişim sağlamış işte muhtemelen.
E tamam.
Çünkü login olduğu zaman falan hani biliyorsun telefona, YouTube'a falan mutlaka bildirim geliyor.
Evet. Diyor ki Antalya'dan diyor bir tane televizyon login olmuş diyor.
Ha bende hiçbir şey gelmedi. Ha ha.
Orospu çocuğu bu sen misin diyor.
Ha ha. Bende hiçbir şey yok işte, olmadı yani. Profesyonel çalışmış adamlar. Neyse.
Oğlum sorumun cevabı aç, hesap sende mi değil mi?
Sonra Değil işte, anlatıyorum. Geleceğim oraya.
E tamam alalım onu, hallederim ben.
Hesabın uzantısını, hesabı silme talebi oluşturmuşlar. Hesaba giriyor, hesabı siliyor adam yani. Başka yaptığı hiçbir şey yok. Bak ne işte Discord, Instagram falan hiçbir şey yok. Sadece hesaba girmiş ve silmiş.
Sen de yayın açmamış mı?
Hayır.
Ha. Ben girdim çünkü hemen herkesin yetkisini aldım ilk iş.
Benden Hı. Hı.
Herkesin yetkisini aldım. Ondan sonra hemen canlı yayını, aynen canlı yayını kapattım.
Sen girdiğinde yayın açıktı ama zaten.
Herkesin yetkisini aldım anında. İlk yaptığım iş bu oldu.
Hı hı.
Tık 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 yetkileri aldım.
Bende zaten hani şey yok. Yani bilmiyorum, farklı bir dalga. Nasıl yaptılar bilmiyorum yani. Telefondan falan çıkmış yani YouTube'dan. Telefon elimdeydi çünkü yani.
Şey mailin uzantısını değiştirerek değiştirmişler abi.
He he ona geleceğim. Yani giriyor adam, girmesiyle beraber maili sıfırlıyor ve uzantıyı değiştiriyor.
Uzantıyı bende de değiştirmişler. Onu bende de yapmışlar.
Sonra senin zaten eski şeye erişimin kalmıyor. Ama ben çözdüm.
Onu bende de yapmışlar.
Aa, uzantılı maile
Ne yapmışlar uzantıyı?
Onu bende de yapmışlar.
erişimim var.
Nasıl ya?
Gerekene bakacağız, yapacağız.
Onu bende de yapmışlar.
Evet.
Yani maile nasıl erişiyorlar da uzantıyı değiştiriyorlar ya?
Onu bende de yapmışlar.
O zaman, o zaman sen, seninki mi acaba? Öyle mi olmuş?
Tabii abi.
Onu bende...
Two thousand years later.
Sağdaki klanın sağındaki.
Bu arada, bu arada şeyi gördünüz mü
Klanın sağındaki.
Evet.
bilmiyorum, ben çok takip edemedim de Bahadır'ın da
Evet.
Burada
Instagram'ı kapanmış.
Ne?
aa.
Evet.
What?
Bu toplu bir saldırı yani. Şey değil. Bu mail üzerinden değil.
Ya la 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 la.
Abi bir tane link atmışlar. Ben buna tıklayayım mı ya acaba?
Oyun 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 şeyi mi?
Tıklama.
Oyun şeyi mi?
<laughs> Evet evet.
Demo mu yazıyor?
Oyun demosu mu?
Oynar mısınız diye bir...
Tıkla tıkla.
Komik mi amına koyduğum, komik mi?
Abi bir de para vereceklermiş.
Peki pazarlık yaptılar mı?
Pazarlıklar tamam.